Onların nasıl yapıldığını kimse bilmiyor. Bilim bile açıklamakta zorlanıyor. Karşınızda kristal kafatasları. on üç adet olduğu söyleniyor ama sadece birkaçı gün yüzüne çıktı. Kimileri bunların binlerce yıl öncesinden antik uygarlıklar tarafından yapıldığını iddia ediyor. Maya, Aztek ve İnka efsanelerinde bu kafataslarına yer veriliyor. Ama asıl şaşırtıcı olan, bu eserlerin lazerle bile oyulamayacak kadar kusursuz olması. Bazı teorilere göre bu kafatasları bir mesaj taşıyor geri zaman yolcuları tarafından mı bırakıldılar? Yoksa kadim bir medeniyetin son hatırası mı? bin dokuz yüz otuzlarda Belize'de bulunan Mitchell kafatası o kadar net oyulmuştu ki, bilim insanları bunun modern teknolojiyle bile yapılmasının imkansız olduğunu söyledi. Peki ama nasıl? Kimi söylentilere göre, bu kafataslarının tümü bir araya geldiğinde bir kapı açılacak. Boyutlar arası bir geçit mi? Yoksa unutulmuş bir bilgelik mi? Bildiğimiz tek şey var: kristal kafatasları, hala tüm gizemiyle insanlığı izliyor olabilir. Gerçek mi? Efsane mi? Kararı siz verin.